Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Antalya Korkuteli yaylasındayız. Rakım 1700 civarı, 1800 civarı. Yanımızda bir tane vişne ağacımız var. Geçen yıl budamasını yapmıştım. Bu yıl yine yapıyoruz, ağacımızı buduyoruz. Geçen yıl ağaçlar çok sıktı. Ağaçları budadık, içini biraz açtık. Biraz hava aldırdık. Ağaçlar güzel olmuş. Bakın her yeri sürgün olmuş. Bu yıl yine ortasını biraz daha açacağız ve ağacı tam anlamıyla verime oturtacağız. Yani ağacın ortasını açıp çok sık yerlerinden dal çıkarıp ağacı o şekilde bırakacağız. Yapmamız gereken şey şu. Şimdi mesela bakalım, şöyle bakıyoruz mesela. Bakın ortaya bakın. Ne kadar böyle şey gözüküyor. Sıkı gözüküyor. Karışık gözüküyor. Ne yapmamız lazım? Buradan bir tane bir dal alıp çıkarmamız lazım. Mesela bakın şu dal hem ağacın içine giriyor. Anladın mı? Hem de yani olmaz. Ağacın içine doğru büyüyen dal hiçbir şekilde kabul edilemez. Bunu hemen buradan alacağız. Kestim, hiçbir değişiklik olmadı. Ağaç hala aynı. Sonra bu ağacın şöyle yaklaşalım. Bakın. İçine bakın. İçine doğru giden sürgünler var. Bakın ağacın içine doğru büyüyor. Bu olmaması gereken bir şey. Bunları kesiyoruz. Gövdeye doğru büyüyen dalı keseriz. Sonra aşağı doğru çok engin olan dalları ağacın hastalanmaması için, ne bileyim gövdesinin hava alması için aşağı doğru sarkan dalları bir tık alıyoruz. Daha sonrasında yine ağacın içine doğru giden dallardan biraz ayıklıyoruz. Ve ağacı dış göze, dış tarafa bakan bir gözden kesiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Yine hepsinde aynı taktik. Bunu da mesela bakın. Bunu da dışa bakan bir gözden kestik. Ucunu uçladık. Sonra bırakıyoruz. Buraya da bakın. Mesela burada bir sıkışıklık var. Mesela burada ne yapmamız gerek? Şu ortada mesela bir tane dal var. Ortada. Şimdi ortadan bir dal çıkarırsak ağacın içi açılmış olur ve yan dallar daha rahat bir şekilde hareket edebilir. Şimdi normalde bunu buradan da açabilirim. Ama buradan bu sene açsam seneye yine bu dal sıkıntı olacak. O yüzden içeriden bir tane tek bir hamleyle büyük bir dal çıkarıyoruz. Ağacı açmış oluyoruz. Mesela bakın hemen size göstereyim. Şu dal mesela bakın. Kestim. Bir tane büyük dal kestim. Bakın ağacın içi ne oldu? Nasıl açıldı? Gel. Biraz şöyle göster abi.
Bakın arkadaşlar, ağacın içi nasıl açıldı gördünüz mü? Şimdi artık bu dalları açmama gerek yok. Çünkü ortadan bir dal çıkardık. Ortası artık biraz hava aldı, boşaldı. Bunları ne yapıyoruz mesela? Bunlar artık içe gidenleri kesiyoruz. Daha sonra uçlarından uçluyoruz. Mesela şu dal yere doğru çok yakın, çok engin bir dal. Bunu dipten alıyoruz sıfırdan. Şu dal çok engin, bunu alıyoruz. Yine bunu aynı şekilde şöyle ucundan bir tık vuruyoruz. Arkadaşlar vişne ağacı bu, yani bir elma ağacı değil, bir ne bileyim armut ağacı değil. O yüzden bir tık daha kabul edilebilir seviyede kesmemiz gerekiyor. Şura mesela bakın, burada aynı şekilde bir tık sık gözüküyor bakın. Burada sık. Buna ne yapacağız? Şimdi bu dalı ben açsam seneye şu dal üstüne binecek, yine aynı şey olacak. O yüzden ne yapıyorum? Buradan yine bir tane daha dal çıkaracağım. Olayı bitireceğim. Şu dal mesela. Şu dal bak. Şuraya araya bakın mesela, bak ne kadar sık. Hepsi birbirinin üstüne gelmiş. Ağaçta birbirinin üstüne dal gelmemesi lazım. Bu ağaç meyve verdiği zaman diğerinin üstüne daha fazla baskı uygulayacak. Daha çok binecek. Yani ağaç güneş alamaz, hava alamaz, ilacını istediğimiz gibi alamaz. O yüzden bunu da çıkardık. Şimdi bakın ağacımız 10 numara bir şekilde açıldı. Daha sonrasında bunu dışa bakan bir gözden açıyoruz. Bunların da uçlarını dış tarafa bakan, bakın. Dışa bakan bir gözden vuruyoruz ki ağaç büyüdüğü zaman yine en üstteki gözden sürer. Sürgünü en dışa doğru versin. Bunlar da aynı şekilde uçlarından uçluyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim ağacın içine. Şöyle içine doğru girdim. Bakıyorum. Bir tık bir sıklık var. Ama ağacın ortasını açtığımız için ve meyve olmasını istiyoruz. O yüzden çok aşırı kesmeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Ağaç biraz sıkı. Şunu şöyle ucundan bir tık vurdum. Şu aradaki bir dalı çıkarttım ve olayımız bitti arkadaşlar. Budamamız bu kadar. Vişne bu şekilde budanır. Başka anlatacağım bir şey var mı bu ağaç için? Yok yani arkadaşlar. Şimdi vişne ağacı şöyle. Vişne de sizin ne istediğinize bağlı. Mesela çok olsun da küçük mü olsun, yoksa normal olsun da büyük mü olsun? Şimdi çok olup da küçük olursa hem kalitesi randımansız olur. Kalitesiz meyve almış olursun. Hem toplaması zor olur. Ama normal bir Sıklıkta olup da vişneler daha büyük olursa, daha iri olursa hem işçilik maliyetinden kâr etmiş olursunuz. Hem de meyvenin fiyatı bakımından kâr etmiş olursunuz. Ki zaten çok olsa da az olsa da ağacın vereceği verim aynı olur. Yani çok olup da 50 kilo meyve oluyorsa az olsa yine 50 kilo olur. Ama daha kaliteli olur, daha iyi olur. O yüzden daha fiyatı daha iyi olur, işçiliği daha az olur. Ne bileyim attığınız ilaç daha az olur. Ağacın verdiğiniz gübre bütün, mesela kestik şimdi bundan büyük dal çıkardık. 10 tane dal vardı ağaçta. 2 tanesini çıkardık mesela. 8 tane dal kaldı. Siz buna gübre attığınız zaman 10 tane dala dağılacaktı o gübre. Ama artık 8 tane dala dağılacak. Ağacın gübreden alacağı verim de artmış olacak. Bu şekilde arkadaşlar şöyle ağaçlarımızı gösterelim mesela, bakın şu ağaçlarımızı. Şöyle nasıl ağaçlar, bakın şekle oturmuş. Artık meyve vermeye elverişli. Ortaları açık. Ağaçların birbiriyle yani bir dalın bir dal üzerinde herhangi bir etkisi yok. Ağacın ortası hava alıyor. Güneşini alıyor. Bu şekilde yani arkadaşlar. Bakın bu ağaç da mesela sık gibi gözüküyor ama çok sık değil. Zaten bu vişne ağacı arkadaşlar. Vişne ağacını elma ağacı gibi böyle ortasını bu şekilde açamayız. Çünkü vişnenin budaması o şekilde değildir. Her ağacın kendine has bir budaması vardır. Bunun da budaması bu şekilde. Mesela bakın gelin şundan bir tane şey keseceğim dal. Bakın ne kadar değişecek. Şimdi şöyle bakıyoruz. Buradan kurumuş mesela. Bunu şöyle alalım. Mesela bakın şu dala bakın arkadaşlar. Şöyle. Şimdi buradaki dal gelmiş bunun üstüne. Yani bu olacak bir şey değil. O yüzden şu dalı mesela alıyoruz. Anladın mı? Şu dal mesela iç tarafa gidiyor. Diğer dal engel oluyor. Bunu da alıyoruz. Bunu da mesela aşağı doğru açıyoruz. Bunu da uçlarından vuruyoruz. Üstündeki dalı. Şimdi bu ağaçtan hem meyve alacağız, hem ağacın biraz daha büyümesini istiyoruz. Hem meyve alıyoruz hem ağacı büyütüyoruz. Bu şekilde budama yaparsanız vişne için daha iyi olur arkadaşlar. Evet. Anlatacaklarım bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.